Merhaba, bu videoda özel tutucu tanımlama seçeneğini göstereceğim. Bunun için ilk olarak WorkNC'mizi açtıktan sonra Open C A D File deyip tutucumuzun iki boyutlu çizim dosyasını açıyorum. Şu şekilde tutucu şeklinde benim dosyam burada var. Bu gelen uyarıları OK, tamam, OK ve evet dedikten sonra bana bu şekilde tutucumu açıyor. Şöyle tam karşıdan bakalım ve inceleyelim. WorkNC'de biz bir tutucu tanımlamak istiyorsak mutlaka yapmamız gereken parçamıza tam yukarıdan baktığımız zaman şöyle y eksi tarafta herhangi bir şeyimizin olmaması ve tutucumuzun boyunun x'te tanımlı olması, sıfırı gördüğümüz gibi buradan başlamalı ve kesinlikle herhangi bir çizgilerimizin arasında, eğrilerimizin arasında herhangi bir boşluk bulunmamalı. Ee, hazır bir şekilde, e, eğer resmini indireceksek internetten gerekli temizlemeleri yapıp, e, bu çizgilerin birbirine, e, değdiğinden emin olup ve tam orijine bu şekilde taşıdığımıza emin olmalıyız. Arkasından yapmam gereken yeni bir layer oluşturacağım. Sağ tıklayıp Create Layer diyorum. Buradaki layer'ımın adı No Cut olmak durumunda. İsmi No Cut olacak. Renginin ne olduğu çok önemli değil. Şöyle OK diyelim ve oluşturalım. Arkasından benim bu çizimimi No Cut kısmına taşımam gerekiyor. Bunun için soldaki ikonlarımdan şu gördüğüm ikonumu kullanıyorum ve sol altta Select Entities diyor. Şöyle tekrar gösterelim. Bu ikon, bu ikonlarımın içindeki Layer ikonuma tıklıyorum. Sol altta Select Entities diyor. Unsurlarımı seçmemi istiyor. Şu şekilde seçimimi yapıp sağ tuşla onaylıyorum. Taşımak istediğim No Cut olan ve OK diyorum. Şimdi taşıdıktan sonra diğer, e, katmanlarımı sileceğim. Sağ tıklayıp, e, Delete diyorum ve sadece No Cut kalıyor. Burada da benim tutucum var. E, bu şekilde yaptıktan sonra dediğim gibi No Cut olması önemli ve kesinlikle çizgilerimin arasında herhangi bir boşluk olmamalı. Hepsi kapanmış olmalı ve tekrarlamak gerekirse bu şekilde konumlanmalı. File, buradan Save As diyorum ve buradan gelip List File of Type kısmından buradan D X F File R on üç şeklinde seçmek durumundayım. Seçtikten sonra ismini değiştirebilirim ve nereye, e, kaydedeceğimi soruyor. Ben masaüstünün içine, e, kaydetmek istiyorum ve OK diyorum. Şu an, e, kaydımı yaptı. Oraya istediğim formatta kaydetti. Şimdi bunu kapatabilirim ve hemen herhangi bir çalışmamı açıyorum.
Bu çalışmamdaki şu gördüğüm işlemime bir tutucu ekleyeceğim. Bunun için işlemin üstündeyken soldaki holder seçeneğine tıklayacağım. Ve e, tutucu e, kısmım geldi. Tutucu ayarlarımı yapacağım kısım buradan, buradan holder profile name'den gelip yandaki kutuya bir kere tıklayıp buradan kütüphaneyi açacağım. Arkasından o kaydettiğimi buraya çağırmam gerekiyor. Bunun için file kısmının altından import diyorum. Ve masa üstüne kaydettiğim bu tutucu e, çağıracağım. O zaten direkt otomatik konumunu buldu. E, siz de nereye kaydettiyseniz buradan o dosya konumunu bulup onu çağırmalıyız. D X F şeklinde çift tıklayarak açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi benim çizimimi otomatik bir şekilde tamamladı. Yine burada değerleri var. Sol alttaki OK ikonuna bir kere tıklıyorum ve gördüğünüz gibi şu an tutucum geldi. OK dediğim takdirde şöyle tekrar açalım. Evet, tutucumu, çizim dosyası olan tutucumu bu şekilde WorkNC'nin içine aktararak bu şekilde tanımlamış oldum. Yine bundan sonraki işlemlerim için tekrar çağırmama gerek yok. Tutucu kütüphane, tutucu kütüphaneme geldi. Ee, herhangi bir, e, ekleyeceğim takımın üstüne gelip, takım yolunun üstüne gelip yine holder seçeneğini kullanıp arkasından tutucumu seçerek bu şekilde ekleyebiliyorum.
Audio Jungle.